Gelsin mi bugünün bilgisi? Gelsin. Peki nereden gelsin? Bilgi Sarmal denemesinden. Sevgili arkadaşlar, Bilgi Sarmal'da bu metni bize vermiş, belli yerlerin altını çizmiş ve demiş ki hangisi yoktur? Peki neleri sorgulamış? Bu ağaç Hititlerde kutsaldır. Kutsal kelimesi türemiş bir kelimedir, unutmayın. Kuttan kutsal olmuştur. Peki sondaki dır eki isme gelen idi, imiş, ise ve dır. Ne diyoruz biz buna? Ek eylem diyoruz. Bu ek, ek eylem. Seçeneklerde var mı? Var. Devam ediyorum. Ve Hitit metinlerinde ona Ea denmekte. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Hazır mısın? Ona insanın yerini tutarsa kişi zamiri olur. İnsan dışı bir varlığın yerini tutarsa ne olur? İşaret zamiri olur. İşte buna çok dikkat et. Ona kelimesi, o kelimesi insanın yerini tutarsa kişi zamiri, insan dışı bir varlığın yerini tutarsa işaret zamiri olur. E burada ağacın yerini tuttuğuna göre ne diyeceksin buna? İşaret zamiri diyeceksin. Devam ediyorum. Hitit sanatında. E bunu hep söyledim size. İkinci kelimeye ne sorusu sorulduğunda ne bulunuyordu? Belirtisiz isim tamlaması. Ne sanatı? Hitit sanatı. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Çokça rastlanan bu motiften yapraklarını dökmez diye bahsedilmektedir. Bahsedilmekte. Peki kim tarafından bahsedilmekte biliniyor mu? İşin kim tarafından yapıldığı belli değilse biz bunlara ne diyoruz? Edilgen çatılı fiil diyoruz. Hatta buradaki bahsedilmekteki şu il eki de nedir? Edilgen çatı ekidir. Devam ediyoruz. Yeşil ve yapraklarını dökmeyen ağaç. Dökmeyendeki an en ekine fiile gelen an en eki burada sıfat da yapmış. Ağaç isim. Nasıl ağaç? Yeşil ve yapraklarını dökmeyen ağaç. E, sıfat fiil. Dökmeyendeki an en ekine de ne diyorsun? Sıfat fiil diyorsun. Birçok konuyu birleştirmiş harika bir soru olmuş. Bilgi Sarmal'a teşekkür ediyorum. E, sizler de takipte kalın.